Tamer Korkmaz, 23 Ağustos 2022 tarihli köşe yazısı. Madem öyle, gel böyle. Dikkat! CHP'nin Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'tan ilham alan bu satırların yazarı itinayla not etmeye başladı. CHP'nin aleyhinde konuşanları özellikle not ediyorum diyerek aba altından sopa gösteren, pardon, nedenli özgürlükçü olduğunu kanıtlayan Engin Bey'den tamamen farklı bir not etme şeridindeyiz. Mesela iddialı tahminlerden başlayalım. Mr. Özkoç geçen hafta Yalova'da Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nu kürsüye davet ederken Türkiye'de bir siyasi parti Millet İttifakı'yla iktidara geliyor dedi. Tak, not ettik. Bakalım 2023 seçimleri için yaptığı bu tahmini doğru çıkacak mı? Hazır iddialı tahmin demişken Kemal Bey'in Cumhurbaşkanlığı seçimini ilk turda %100 kazanırız öngörüsünü de buraya not edelim. Hele hele Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanımız diye anons eden CHP'nin Edirne Belediye Başkanı Nostradamus Beyefendi'yi hiç unutmayalım. Sıcak patates mevzu. Şimdilik son notumuzsa tahminle falan alakalı değil. Ya Kasım 2009'da Frankfurt Kempinski Otel'de neler oldu sualiyle sınırlı. Haliyle sıcak patates türündeki bir nottan söz ediyoruz. Not tutma işinin pek heveslisi ya. Kemal Kempinskioğlu'nu Engin Özkoç da not edebilir mi acaba? Bir zahmet. Sinek ikilisi. Türkiye, Finlandiya ve İsveç heyetleri 4 gün sonra toplanacak. İskandinav sinek ikilisi NATO üyeliği için Türkiye'ye muhtaç. Terör suçlularının iadesine ilişkin sözlerini yerine getirmeleri şart. Aksi halde NATO kapısının eşiğinde bekleyecekler. Terör sevici ikiliden İsveç daha en baştan düzenbazlık yaptı. FETÖ'cü ve PKK'lı değil, dolandırıcılıktan hüküm giymiş bir suçlunun iadesini kabul etti. Bunların bugüne kadar zaten iyi hal kağıdı yoktu. Üç kağıdın her türlüsü beklenir bunlardan. Ankara, Zinhar Stockholm ve Helsinki'deki mendeburlara güvenmemeli. Her gece barda partisi. İsveç, Türkiye'nin gündemine genellikle PKK'lıları ve FETÖ'cüleri himaye etmesiyle yahut İslam'a ve Müslümanlara saldırılarıyla geliyor. Keza Finlandiya. Şu NATO üyeliği konusu olmasa normalde gündem gezegenimize isabet etmezdi. Son günlerde Finlandiya'dan ikinci bir konuyla daha bahsedilir oldu. Finlilerin kadın başbakanı Sanna Marin'in başı internetten sızdırılan görüntülerle dertte. Önce bir ev partisinde şarkı söyleyip dans ettiği görüntüler sahne aldı. Sonrasında sabaha karşı bir barda 3 erkekle pek yakın vaziyette dans ederkenki görüntüleri ortaya çıktı.
Uyuşturucu kullandığı iddia edildi, bunun için test verdi. Finlandiya ikiye bölünmüş. Evli başbakan partileyebilir mi, partileyemez mi diye. İngiliz Daily Mail gazetesi Finlandiya'nın parti aşığı başbakanı için iş bitti mi diye sordu. Evli Sanna Marin hedonist hayat tarzını savunuyor diye kadın başbakana yüklendi. Ez cümle, Sosyal Demokrat Parti mensubu Marin, partisinden ziyade eğlence partisine aşık. Nedir? Her gece barda, gönlüm hovarda partisi.